Karşıya gelen çocuk umarım çok iyi değildir ya. Bakıyorum. Ağır yaralık bir mevzu yok abi.
The trolls are going to war!
Bu Zac Blue başlar değil mi? Hı.
Welcome to Summoner's Rift.
Gelin abi. Gel abi gel ya. Ne yapıyorsun be kodumun çocuğu ya.
King of Trolls coming to
thirty seconds until minions spawn.
Onlar da bize mi gitti?
First blood.
Tamam, adam büyük ihtimal oyuna bakmıyordu.
Minions have spawned.
Karasat aldı. Kim aldı onu? Brand'e Karasat geldi bedavadan. İyi.
Freljord is mine!
Şifa da sıçra mı aldık bir de? Zac Blue başlayacak. Ne yapacak abi?
You never bash something too many times.
Hadi Zac'i de kesmem yok mu?
Not Troll Chief, Troll King, King!
Kurtlara gitti. Hadi bakalım.
Smashing! Keep it together.
You have slain an enemy.
Tamam. Zeki aldık orada. Hiç alabilirdik de cana emin olamadığım için atmadım ne yalan söyleyeyim. Bir daha gideceğim.
I'm the troll with the plan.
Ama mide de uğrayabilirim.
An enemy has been slain.
I'm not ugly.
You have slain an enemy.
This is Troll Town! I like my humans with a bit of spice. Time to start an ice age. Oh, they look angry. They crossed the wrong troll.
An ally has been slain.
Ruining my good mood.
Killing spree.
Whoops, did I break something?
An enemy has been slain. Shut down.
Eh yeter ya, ne yapayım onca buna gücüm yetti amına. Ben de insanım ya. Zeki oyun oynatmadık şu an herhalde bir kulaklarım çınlıyor gibi, ben tam çözemedim de bir kulaklarımda bir şeyler hissediyor gibiyim.
I'm troll.
Tezgaha geldim. <laughs> Tezgaha geldim. <laughs> Sek harbi tezgaha geldim. Abi <laughs> hiç görüyormuş ya. Ben orada tezgaha geldim harbi ya. Sağlam tezgah kurmuş kavat. Kulaklığı bir tak.
Come on.
Tezgaha geldim.
An enemy has been slain.
O değil de hala dört mü la? Ananı avradını. Smite'lar kullan. <laughs> Adamdan bir şey çalarız umuduyla kullanmadık. Yine çalmaya çaldık, ondan yana sıkıntı yok. Çaldım da böyle çalmanın da.
Going to war!
<laughs> Neyse. Şimdi bu burada mıdır ki? Ama alabilecek yer alamadık.
King of Trolls coming through.
Killing spree.
Çok iyi.
The Freljord is mine!
Hayır hayır hayır. Ha, gel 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 gel. Sen gel bakayım buraya.
You're in my kingdom now! This will only hurt a lot. This is Troll Town! Not Troll Chief, Troll King! King!
An enemy has been slain.
I'm the troll with the plan.
Adam A F K kalabilir de. Abi sen nasıl supportsun ya?
Nobody trespasses in my town.
An ally has been slain.
Al onu Victor.
Tonight, I'm feeling green.
Oyunu elimde döndürüyorum da. Bu böyle gitmeyecek yalnız. Zac buraya gelir mi lan?
You can never too many times.
Orada Zac bana iyi vurdu ha. O beni duvara fırlattı ya, orada ormanı çaldı kavat ya. Riven Yori'yi zaten kesemez ki abi. Yori... Ha ben içinden geçerim Yori'nin de.
Smashing!
Tamam ya, şeye dönelim artık. Beyze dönek ya. Bir hızı ben şunu toplayayım.
I'm not ugly, but they're about to be.
Neyse al ya ama. Yorick'in şu yavrusu var ya, karısı mı ne, her ne boksa artık. Ejder gidiyor sanki. Ejder git. Refter. Aa, gitti ejder. Oy hayır gitmemiş. Geliyorum. Çaktırma, geliyorum.
You're in my kingdom now.
You have slain an enemy. Double kill.
İyi oynadık ya. Güzeldi yani. Gerçekten bayağı iyiydi. Adamları dövdük.
They crossed the wrong.
Vural. E yok diye bunu bir an önce aldım da. Böyle canımızı da toparladık. Bunu alalım. Midim mi artık topu mu bilmem nereye açak derseniz. Hepsi iyimser. Victor da geliyor. İyi, takım güzel ya. En azından bir şeylerin farkındalar. Adam görüyor yani. Öyle bir şeyleri de çabalıyor. Onun da farkındalar. <laughs> Lan. Oğlum niye aldın onu? Tam da ben açaydım. Frizek burada yakalarsam belki. Abi Syndra çok e, arkaya yattı artık. Abi adam niye yatmasın yani?
An enemy has been slain.
Sen olsan yatman mı?
An enemy has been slain.
Zac botta çıktı. İtmesi olmasa ama pasif kaldı biraz.
Killing spree. Your team has destroyed a turret. Shut down. Rampage.
The trolls are
An enemy has been slain.
Bayağı bir oyunun içinden geçtim ya.
Herhalde beni görmediler de ondan böyle oldu.
I'll show them
Görmedi bot ya.
Your team has destroyed a turret.
Ulti gitti orada. Bilmiyorum mantıklı mı oldu olmadı mı? Can durumları full lan. Dur geliyorum ama.
Entertain
Hadi beyler. Bir şeyler yapar mıyız? Aha. Atlayacak sanki yani. Tamam hex. Ve hex değil normal sıçra. Git plakanı almasın git.
Really hurt a lot.
Neyse Raven bakayım. Adam şimdi oradan yüz altmış oldu aldı.
An enemy has been slain.
Nobody trespasses in my town.
Zek yukarıda çıktı.
You're in line,
Ama şeyine varsa. Görüş veren var ya.
An enemy has been slain.
Red'i var.
Your turret has been destroyed.
Koş. Koş. Red'i var.
Killing spree.
Ne yapıyorsun?
Shut down. Your team has destroyed a turret. Shut down.
Zek artık ormanını falan bırakmış. <coughs> Ay.
Shut down. Shut down. An enemy has been slain.
Ya işte dört K Gold'un azizliğine uğradık ya.
An enemy has been slain.
Ne yapayım abi, iyi de B atma imkanı tanımıyorlar ki.
Time to make like a wraith and disappear.
<coughs> Şimdi bir geleceğim mesela. Yani harbi geleceğim herhalde. Ya zaten Zeki'nin oyunu bitti abi. Ben Zeki oyun mu oynattırmış? Ya Zeki oyun oynadım diyemez abi ya. Ne yapmış olabilir yani? Ya oynadıysa da ne oynadı yani?
Troll Chief, Troll King.
Adam ormanından çıkmadım, adam ormanda yakaladım, kestim. Syndra midi bastım. Bir bota. Bir bota dokunmadık.
Onun dışında her yerde aktiftik açıkçası. Zaten altı on iki on üç kill'lik şeyimiz var. Direkt katkım var yani. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Orada botta bir şeyler oluyor. Oo, bir tane daha Richter altı var. Orada bir şey oluyor. Ya onlar alır ya. Dört tane adama da yardıma mı gideyim ya?
An enemy has been slain.
Ormanı bırakıp.
Double kill. An enemy has been slain.
Onlar da dört oldu. Onlar hep üstünler ki. Şu kuleyi alayım ya.
I like my human with a bit.
Nice dive. Kime dive attık ki la bilmiyorum. Ya da baş bizimkiler attı herhalde.
Your team has destroyed a turret.
Farmlar geliyor da.
An enemy has been slain.
Neredeyse kendi ormanımdan çok rakip ormandaydım ya. Bakalım Kai'Sa'yı bekliyoruz. Sigaramdan bir fırt aldım. Kai'Sa buraya döndü.
You have slain an enemy.
Üstüme atlamasını bekleyeceğim. Heh.
You have slain an enemy.
Ana! Oho. O neydi bilmiyorum da. Bir an açıldı zannettim. Yani o kadar rahat geliyor ki. Tabi o kadar rahat, o kadar sakin. <laughs> Yanımdan geçiyor böyle çocuk. Tamam. Çıkışını da kapattım. Kız vur şuna kız.
Killing spree.
I'm troll judge, troll jury, and execute troll.
<laughs> Report edecek. Ama adamın suçu ne mık.
You're in my kingdom now.
Şöyle bir yazalım. Vay.
Yine ormanıma adam akıllı dönemedim ama yine laner'ların hepsinden fazla sesim var. Bir Lucy. Hani o da sağlam kaldı lane'de herhalde ondan.
Rampage.
Sen ölme de.
Killing spree. Double kill.
Double geldi hadi.
An enemy has been slain.
Onu olmadı be.
Has destroyed a turret.
Olmadı be. F aynı. F F gelebilir diyecektim. Geldi de. Elinize kolunuza sağlık. Eline götüne sağlık.